Tarih yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş. Yer Çanakkale Cephesi.
Çanakkale cephesinde Ezineli Yahya Çavuş'un kahramanı yazıyor, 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 yazıyor.
Türk ulusu, Türk milleti bana Atatürk der. Ay yıldızlı bayrağımın altında gelecek nesiller için nöbetteyim.
Tarih yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş. Yer Çanakkale Cephesi.
Çanakkale muharebeleri bütün şiddetiyle devam ediyordu. Her iki tarafın askerleri de hayatları boyunca görmedikleri bir dehşetin içindeydiler. Ölüm her yerdeydi. Kısacası hayat Çanakkale cephesinde o kadar sakin değildi. Gece, gündüz, çeşitli toplardan atılan şarapneller ve diğer mermiler başlarımızın üzerinde patlıyor, kurşunlar vızıldıyor, bomba gürültüleri topların içine karışıyordu.
Sen Balkan Harbi'ndeyken mahallede her komşunun kapısı çalındığında, elinde zarfla her asker gördüğümde Rabbime yalvardım. Ne olur bu asker bize gelmiş olmasın. Yahya'm olmasın. Yahya'mı bana bağışla. Nasip edersen doğacak çocuklarımıza bağışla Rabbim diye.
Tarih yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beşi gösterdiğinde İtilaf devletleri büyük bir taarruza girmişti. Ben ve emrimdeki kahraman elli yedinci Alay Conk Bayırı'nda Çanakkale Zaferi'nin kilidini açarken Ezineli Yahya Çavuş ve askerleri Seddülbahir bölgesinde amansızca mücadele ederek İngiliz birliklerini Boğaz'ın serin sularına gömmüştü.
Andolsun ki Çanakkale cephesinde her toprak tanesi şehit kanıyla sulansa da bu emanetler asla yere düşmeyecektir.
bin dokuz yüz on beş yılında Ezineli Yahya Çavuş, vatan için şehadete yürüyen Mehmetçiğin göstermiş olduğu büyük fedakarlık sayesinde düşman donanmasını Çanakkale Boğazı'na bayraklarını dalgalandırarak geçmesine izin vermemişti. Nasıl izin verelim ki? Bu vatan bizim. Gök kubbede dalgalanan bu bayrak bizim. Gittiler, geçemediler. Geçemeyecekler. Çünkü Çanakkale geçilmez.